Şimdi bu çok tartışılan bir mevzu. O tartışılan mevzuya yani Ay'a ayak basılmadı meselesiyle ilgili en fazla tartışılan mevzulardan bir tanesidir bu.
Bu arada küçük bir şey yapabilir miyim?
Ee, geçen
Sözünü bölebilir miyim?
tabii.
Bu şimdi bin dokuz yüz altmış dokuz yılına geldik. Ay'a ilk insanlı ayak basma konusuna geldik. Bununla ilgili aklınıza takılan işte bazı iddialar duymuş olabilirsiniz vesaire. Bunları da sorabilirsiniz. Biz e, cevaplandırabiliriz. Tabii tamamen bu konudan e, bahsetmek doğru olmaz ama eğer aklınıza gelirse bu şekilde iddialar, hani atıyorum e, neden çekilen fotoğraflarda gökyüzünde yıldız yoktu gibisinden hani fotoğraf e, iddiaları var ya. Bu soruları sorarsanız bunları da cevaplayabiliriz hazır e, sözü geçiyorken. Buyurun hocam, devam edebilirsiniz.
Şimdi on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Amerika tam Ay'a inmeye karar veriyor. Bu son derece riskli bir iş ama Amerika bunu yapacak ve bunu yaparken şimdiye kadar yapılmamış bir şey yapıyor. Geçenki yayında da anlattım ama şimdiye kadar yapılan uzay görevlerinin çoğunda doğru düzgün fotoğraf yok. Hatta Yuri Gagarin'in bildiğiniz gibi uzaydaki macerasında çektiği tek bir fotoğraf bile yok. Bunun üzerine bir sürü şey konuşulabilir. Neden yok, niye olmadı, niye bu kadar ihtiyatsız davrandılar, niye bu kadar önemsemediler diye düşünülebilir. Fakat olmadı. Ee, geçen de anlattığım gibi yine, bu geçen anlattığım kısmını sık sık söylüyorum çünkü bir önceki yayınımızı izlemeyenler izlesinler. O da e, bayağı önemli kısımları anlatıyoruz aslında. Uzay yarışı burada e, Ay'a iniş de çok önemli gibi görünüyor ama asıl o ilk on yıllık kısmı en önemli kısmı bence tabii. Amerika diyor ki ben bu ay inişini bütün dünyaya canlı olarak göstereceğim diyor. Bu bir risk. Büyük bir risk. Çok çok büyük bir risk. E, fakat kendilerine güvenleri fazla. Çünkü zaten başarılı oldular ve iniş yapacaklarını tahmin ediyorlar. Yani yüzde doksan ihtimalle biz ineriz diyorlar. Yani yüzde onluk ihtimalle ne olur? En fazla işte ilk ölen insanları göstermiş oluruz. Yine havamız olur. En azından ay üzerindeki ilk insanlar bizim şehitlerimizdi düşüncesiyle hareket ediyorlar. Araca bir T V kamerası koyuyorlar. Bu bir. Canlı yayın yapacak birkaç tane T V kamerası var. T V yayın e, istasyonu e, vericisi koyuyorlar. Ve de tüm astronotlara, e, Ay'a inecek olan tüm astronotlara birer fotoğraf makinesi veriyorlar. Sürekli fotoğraf çekin diyorlar. Hiç durmadan fotoğraf çekin. E, ve de bu, o kadar şey ki şimdi e, uzay elbisesi çok hantal bir şeydir. Bir dakika sen idare et, ben bir fotoğraf makinesi alıp geleceğim.
Tamam, bekliyoruz. Hemen ben de o sırada e, chat'e bakayım.
Çilek, ben hakikaten bir tane bile efektsiz dünya fotoğrafı görmedim demiş. Ee, Küba Ülkü Ocakları, peki tekrar Ay'a gidip numune alınma işlemi yapılamaz mı? Emin olmamakla birlikte ileride Ay toprağından beton yapılabileceğini duymuştum. Ama kaynağım yok. Ee, bu Ay'la ilgili değil de ben onu şeyle duymuştum. Ee, Mars yüzeyinde toplanan bazı numunelerle Mars tuğlaları yapılabileceğine dair. Hatta bunun e, cihazı bile var. Onu biliyorum ben. Ay'da, Ay yüzeyinden beton yapılabileceğini ben de ilk defa senden duydum.
Hı.
Mehmet Özcan, Amerika'nın iniş bölgeleri defalarca görüldü. Güzel yerlere tezgah kurdular. Hemen hemen tüm ekvator bölgesine indiler demiş. E, Ay'ın zaten artık e, çok fazla bölgesine inilmiş ve artık neredeyse her yerine araç gönderilmiş halde ve fotoğrafının çekilmediği yerde kalmadı.
Evet.
E, her tarafını artık biliyoruz, haritalandırılmış <laughs> halde.
Şimdi şey yaptılar.
Onu da evet, buyurun hocam.
Astronotların her birine birer tane fotoğraf makinesi verdiler. Şimdi şeyi düşünün. Uzay elbisesi çok hantal bir şeydir. Yani parmaklarınız birden üç katına çıkar kalınlığı. Ve de e, kolay hareket ettiremezsiniz. E, çünkü oldukça kalın e, ve de zor hareket eden bir yapısı var. Bu da normal çünkü sizi dış kısımdaki e, ısı kaybından ve işte zararlı ışınlardan korumaya çalışıyor. Şimdi normal şartlarda bir astronot eline kamerayı alıp e, şu tuşlara basamaz. Netleme yapamaz. Şu şekilde çevirip rahat rahat e, makinelerde olduğu gibi netleme yapamaz. O zamanlar otomatik netleme yapan makineler yok. Şöyle gözüne getirip bakamaz. Çünkü zaten inanılmaz bir kask var. Makineyi manuel ayara alıp buradan enstantaneyi, şuradan işte diyaframı, e, şuradan I S O'yu ayarlama gibi bir, zaten I S O yok o zamanlar, filmli makineler var. Öyle bir e, şansı yok. Bunlara şunu diyorlar. Makineleri alın, göğsünüzde taşıyacaksınız tüm makineleri. Hani bu göğsünüzde şurada yapayım. Şurada bu makine böyle duracak. Bu makine böyle dururken sizin yapmanız gereken tek şey baş parmağınızla yukarıdaki düğmeye basın. Orada kocaman bir düğme var. Basın çekin, basın çekin, sürekli basın çekin, sürekli basın çekin. Şimdi bu astronotlar bu çekimleri yaparken e, hiçbiri ne çektiğini görmüyor. Ve ne çektiğini görmedikleri için de bu eğitim süreçleri boyunca eğitimlerinin bir parçası olarak günlük yaşantılarında boyunlarında makinayla gezmek zorunda kalıyorlar. Ve binlerce resim çekiyorlar günlük yaşamlarında. Evinde otururken, çocuğuyla oynarken, okula giderken, işe giderken, yolda yürürken, arkadaşla sohbet ederken, kahve içerken, pub'a gittiğinde Bira içerken sürekli bunlar fotoğraf çekiyor ve alışıyorlar. Ama ne çektiğini görmeden çekiyor. Fakat bu dediğim gibi çalışma sırasında da belli bir tecrübe kazanmış oluyorlar. Amerika'nın burada en büyük amacı zaten bu kadar fazla fotoğraftaki amacı tüm dünyaya bir görsel şov yapabilmek. Şimdiye kadar ne Sovyetler Birliği ne Amerika böyle bir görsel şov yapamamıştı.
Hı hı.
iki üç tane fotoğraf gösterebiliyorlardı. Çünkü o kadar çekebiliyorlardı. Ama ilk kez insan gidecek Ay'a ve bir insan bir makineden çok daha verimlidir. Şu anda bile öyle. Ve o Ay'a nihayetinde on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a bunlar ayak bastılar. Armstrong geldi, bastı, orada özlü sözler söyledi, kimsenin unutmayacağı. İşte ondan sonra Buzz Aldrin indi, işte şeyin yancısı olarak zavallı Michael Collins de yukarıda onları izliyordu.
Bu arada devam etmeden önce az önce kamerayla ül- ilgili bir şeyler e, söyledin.
Tüm dünya.
Onunla ilgili de bir soru var. Onu da cevaplayıp e, devam edelim istersen. E, Can Baba otuz beş otuz beş, hocam çekilen fotoğraflarda neden yıldız yok onu merak ediyorum demiş. Az önce aslında sorduğum soruyu tekrar sormuş. Onu cevaplandıralım. E, mesela az önce s- e, hocam sizin elinizde tuttuğunuz kameranın uzun pozlama diye bir ayarı var değil mi?
Evet.
Bu uzun pozlama ayarı ne yapar? Bir gecede eğer siz o kamerayı bir tripoda koyup gökyüzüne doğru tutarsanız, atıyorum otuz saniye boyunca, bir dakika boyunca ışığı toplayarak yıldızların e, gözükmesini sağlar.
Hı hı.
Hatta şu an e, en gelişmiş makinelerle, fotoğraf makineleriyle bile eğer ayarlarını düzgün bir şekilde yapmazsanız, ışık kirliliğinin olmadığı bir yerde gökyüzüne e, doğrultup kamerayı fotoğraf çekerseniz yine simsiyah görünebilir.
Ya,
Uzun pozlama yapmadığınız için.
aynen.
Bu e, az önce hocamız bahsetti. E, sürekli çekilen fotoğraflar var ve bu makinelerde e, gelişmiş ayarlar yok. Çünkü çok e, geçmişteki bir teknolojiden bahsediyoruz. O yüzden e,
Yani o otomatik ışıkla çekiyorlar sürekli. Yani e, fotoğrafçıların gündüz fotoğraf çekmekte çok kullandığı işte enstantaneyi bir bölü bin iki yüz elliye ayarlarsın.
otomatik ışıkta.
O, o ayarda çekiyor. Çünkü bunlar ay yüzeyinde zaten güneş altındalar. Ortalık çok aydınlık. Atmosfer yok. Dolayısıyla bir mavi gökyüzü veya bir Mars'taki bir kırmızı gökyüzü görünebilecek ortam yok. Fakat insanlar aydınlık. Çünkü güneş ışığı vuruyor. Çok aydınlıklar. İşte o ayarda bir bölü bin iki yüz elli, işte bir bölü bin beş yüz civarında sürekli kendi fotoğraflarını çekiyorlar bunlar.
Evet, yani zaten amaç e, kendi fotoğraflarını ve o yakın manzarayı çekmek.
Ee, aynen.
Gökyüzünü çekmek için çok daha ciddi ayarlar yapmaları gerekiyor. Hatta daha gelişmiş makineler kullanmaları gerekiyor.
Tabii tabii kesinlikle. Ya uz- uzun pozlama yapmaları, tripod kullanmaları, o kamerayı ya bir fotoğraf e, son derece gıcık bir şey yapabilir miyim arkadaşlara şu anda? Yapayım. Ben bu makinayla e, karşıdaki yıldızları çekeceğim. Çok da parlak yıldızlar var böyle ışıl ışıl gökyüzü altında. Şimdi ben çekiyorum o yıldızlar görünsün şekilde. Basıyorum ve şu anda benim beklemem lazım. Böyle elimi hiç kımıldatmadan.
Evet.
Hiç kımıldatmadan elimi beklemem lazım. O yıldız çıksın diye. Hala bekliyorum bak bu arada.
yedi saniye, sekiz saniye, dokuz saniye, on saniye, on bir saniye, on iki saniye. Hala kımıldamamam lazım ha. on üç saniye, on beş saniye, on yedi saniye, on dokuz saniye. Anca çekildi. Bu arada eğer karşımda ben o yıldızı çekerken biri var ise, bir arkadaşım varsa o arkadaşım şu anda bembeyaz parlıyor. Hiçbir detayı görünmüyor. Hareket ettiyse de önden hayalet geçiyormuş gibi oluyor. Bunu kendiniz deneyebilirsiniz.
Evet.
Elinize herhangi bir fotoğraf makinesi alın, cep telefonlarınızı deneyin ya da başka bir D S L R makine alın deneyin veya filmli bir makine alın deneyin. Arka planda çok güzel yıldızların olduğu bir an, anda veya işte gece çok güzel bir şehir manzarasının uzaklardan göründüğü bir anda hem arkadaşınızı hem de arka manzarayı çekmeye çalışın. Yapamadığınızı göreceksiniz.
Evet. Ee, Mehmet Özcan ayrıca ayın parlak yüzeyinde doğrudan güneş ışığına maruz kalınan bir yerde astronotların bile doğru düzgün yıldız gördüğünü sanmıyorum demiş.
Yapamazsınız.
Ee, çok doğru bir yere parmak basmış.
Kesinlikle doğru.
Yine bu fotoğraflar çekildiği zaman ayın gündüz tarafı diyebiliriz aslında.
Kesinlikle.
Bu yüzden yine Ha, evet, o yüzden astronotların e, dediği gibi e, onlar da yıldız görmemiş olabilirler.
Tabii tabii gündüz tarafı vardı zaten. Yani yıldız görebilmeleri için çok büyük ihtimalle şu gerekirdi.
Kaskta da filtre var diye de eklemiş.
Güneşe sırtlarını dönerlerdi. Pek yüzeye bakmazlardı. Bu arada yüzeyden de yansıyan çok ışık var. Yüzeye bakmaz. İşte beş dakika durur, gözlerini alıştırır. Bir de filtre var. Arkada güneş var. Yere bakmamış, dağlara bakmamış, kafası böyle. Ancak o zaman belki yıldızları gördü, gözü de alıştıktan sonra.
Evet, kesinlikle. Metal Engine hoş geldin bu arada.
Ee, Amerika bu şovu yaptı. Ama bir problem daha vardı. İlk tüm dünyaya televizyon görüntüsü yansıtılırken. Bu arada bu görüntüler çok kaliteli değildi, onu da söyleyeyim. Yani aydan yayın yapıyorsunuz. Aydan televizyon yayını yapıyorsunuz. Yani bunu bir hayal edin kendi kendinize. T R T'nin ilk açıldığı zamanki ilk televizyonu almış olan kişilerin gördüğü yeryüzünden yapılmış T R T yayınlarının kalitesini hesap edin. Ama adam aydan yayın yapıyor. Ve de hani bu görüntü çok iyi gelmiyor. Bir, ikincisi bütün dünya orada. Amerika e, ayrı bir televizyon, bu tüplü televizyonlar var, C R T televizyonlar var. E, tarama sistemleri vardır biliyorsunuz. P A L ve SECAM, bir de N T S C e, sistemleri vardır. Amerika farklı bir sistem kullanıyor. Avrupa farklı bir sistem kullanıyor. Bir başkası farklı bir sistem kullanıyor. Üç farklı sistem var. Bu sistemi sen oradan kabloyu takarak yapamazsın. E, bir başkasının televizyonuna veremezsin. Bir başka ülkeye veremezsin. Tek yapmaları gereken, yapabildikleri e, en pratik çözüm şuydu.
Karşıda ekrana yansıttılar, bir perdeye yansıttılar ve hangi ülke gelmişse, hangi ülkenin kamerası varsa o perdeden o görüntüyü aldı ve canlı olarak kendi ülkesine gönderdi. Daha sonrasında tabii ki bu görüntüler verildi. E, tüm e, televizyonlara verildi. Ama görüntü kaliteleri kötüydü tahmin edersiniz. E, iki binli yıllara, doksanlarda diyelim, doksanların sonunda iki binli yıllarda bu görüntüler restore edilmeye başlandılar. Biraz daha ilk görüntülerden bahsediyorum. Biraz daha iyi hale geldiler. Tabii bu arada o televizyon yayınları haricinde astronotların çektiği son derece kaliteli fotoğraflar ve e, yine kaliteli e, otuz beş milimetre ile çekilmiş, filme çekilmiş videolar da yayınlandı, her yere verildi. E, ancak şu var, insanların sürekli itiraz ettiği, ya niye bunlar kaliteli, ya fotoğrafları kaybetmişler, şu olmuş, bu olmuş. Olabilir. Ellerinde binlerce, on binlerce fotoğraf var. E, şimdi bir film çıkartıyorsun, o filmin içerisinden hepi topu bir tane fotoğraf çıkıyor. Ama elli tane daha, otuz tane daha resim var orada. Zaten bunların kaliteli olanları alındı.
Evet.
Bir de daha başka bir durum vardı burada. Yayıncılık yapanlar bunu bilirler. doksanlarda, iki binlerde benim gibi grafik tasarımcılık, reklamcılık yapmış olanlar bilirler. Bir otuz beş metre, milimetre filmi taramak çok masraflı bir şeydir. İlk olarak basına yansıtıldığında o dönemki teknoloji çok yetersiz olduğundan dolayı bunlar bir pozometre önüne getirilip karta basılarak, yani pozometreden karta e, yansıtılarak <coughs> basıldılar. O karttan e, yine bir pozometre ile alarak gazetelere, basına, kitaplara geldi. Yani bu oldukça teknik bir konu. Yani bunu yayıncılık yapanlar bilirler. Hatta Cağaloğlu'nda yayıncılık yapanlar Malik Usta'yı çok iyi tanırlar. Malik Usta'nın pozometresinde benim hayatım geçti. Basit bir filmi alabilmek için ne uğraşırdım. Neyse. Daha sonrasında masaüstü scannerlar ortaya çıkmaya başladı ufak ufak. Bunların da tarama kaliteleri düşüktü. Yine o düşük kaliteden, önce pozometreden, manuel pozometreden geçti, sonra o düşük kaliteden geçti. En sonunda artık iki binlere geldiğimizde hem NASA'nın hem de diğer büyük ajansların elinde tambur scanner dediğimiz bir tarayıcı vardı. Bu tambur scannerlar normal şartlarda masa üstündeki scannerlarda birçoğunuz cırt diye hemen taramaya alışmış olabilir fotoğrafı. Cırt geçer, cırt geçer taramış olur. Hayır, tambur scannerlar bir otuz beş milimetre filmi çok yüksek kalitede taramak için yaklaşık üç dakika veya beş dakika, yerine göre yirmi dakikalık bir zaman harcayıp sadece bir tane film tararlar. Onlarla tarandı ve kaliteli fotoğraflara ancak ulaşabildik. Baskılı kaliteli fotoğraflara ancak ulaşabildik.
Evet. Yani çok fazla fotoğraf çekilmiş aslında ve bu fotoğraflardan, yani o kadar fazla fotoğraf çekiliyor ki bazı kalitesiz fotoğrafların ortadan yok olması bilinçli yapılan veya tesadüf olan bir şey de değil aslında. E, olması gereken bir şey. Çünkü binlerce fotoğraf var ve fotoğrafların hepsi kaliteli değil. Bir de ek olarak şeyi söyleyeyim. E, bu bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay yüzeyinde çekilen fotoğraflara yine NASA'nın sitesinden ulaşabiliyorsunuz. Biz genelde en kaliteli hallerini görebiliyoruz internette. İşte restorasyon,
Tabii tabii iyileri gösteriliyor. Bozuk fotoğraflar konmuyor.
evet, yenilenmiş hallerini vesaire görüyoruz ama NASA'nın sitesinde bildiğim kadarıyla e, kötü diyebileceğimiz fotoğraflar da mevcut. Oradan girip kendiniz de bakabilirsiniz detaylı bir şekilde.